Gençler merhabalar. Beyaz sayfada organik çözmeden olmazdı. Şimdi bakın çok basit gözüken aslında e, bu fonksiyonel grupların yapısını biliyor musun, bilmiyor musun? Arkadaşlar bunlarla ilgili geçmişte sorularla karşılaştık. Lütfen o fonksiyonel grupların e, o kalıplarını bilelim. Bakın basit sorumuza, aşağıda verilenlerden hangisinde açil grubu bulunmaz diyor. Şimdi açili gördüm, işte açilin ne demek olduğunu biliyorsan hemen zaten e, işaretleyip geçeceksindir arkadaşlar. Bakın şimdi açil dediğimiz olay aldehit ve ketonlarda biz bunu bahsederiz artık anlatmaya. Karbon çift bağ oksijen karbonil gruplarına gelip burada karbona sağlı sollu belli başlı gruplar bağlanıyor ve sonra fonksiyonel gruplar oluşuyordu. Şimdi bu karbonil grubuna arkadaşlar siz bir tanesine, açamadım şu kapağı. Şimdi bir tanesine arkadaşlar R'yi bağlarsak, yani alkili bağlarsak işte bu açil olmuş oluyor. Açil grubu olarak nitelendiriliyor ve bunların kendince özel e, isimleri yer alıyor. Şimdi bakıyorum. Amino asit. Zaten bunu görünce doğru şıkkı siz direkt gördünüz. Hemen ben söyleyeyim. Edirne olduğunu gördünüz. Çünkü Edirne'ye biz ne diyorduk? R O R diyorduk değil mi arkadaşlar? Bakın karbona bağlı çift bağ oksijen var mı? Yok. Demek ki eterler açil grubunu barındırmıyor. Ancak amino asit, oksi asit, esterler, karboksilik asit. Zaten arkadaşlar amino asit dediğimizde C çift bağ O, yine burada karboksilli asitlerden türüyor ya bunlar. Dolayısıyla karbon çift bağ O olacaktır. Amino dediğimiz olay N H ikinin devreye girmesi. Beni ilgilendiren kısım ne? Şu kısım. Buraya ne bağlanabilir? Tabii ki de R grubu bağlanır. Oksiasitler yine asitlikler olduğu için karboksilli asitten türüyor. Mesela laktik asit. E, o kitaplarımızda vardır. Direkt orada zaten karbon çift bağı görürsün arkadaşlar. Bu tarafa istediğin kadar bir grup bağlı ama bir, bir tane karbona muhakkak ki R grubu bağlanır. Esterler zaten yapı gereği nasıl yazıyorduk? C çift bağ O, O, R diyorduk. Buraya da arkadaşlar gelip bir R'yi yerleştiriyorduk. Yani şöyle açil grubunu oluşturuyorduk. E, aynı mantık karboksilik asit. Zaten A ve B'de bahsettik. Bakın karboksilik asitte de C çift bağ O, O H'ı bağlıyorduk. Fakat buradaki karbona da muhakkak bir alkil denk geliyordu arkadaşlar. Dolayısıyla şu açilini oluşturuyordu. Ama eterlerde ne yazık ki karbon çift bağ oksijen yer almadığı için ne olacak? Eterlerimiz açil grubu barındırmayacak arkadaşlar. Organik çözmeye devam edelim. Organikten sorular kaçmayacak gençler. Şimdilik dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere.